Merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir video yapacağım daha doğrusu. Hep TikTok'ta falan soruyorlar. Ne abla kullanıyorsun saçına? Neden bu kadar böyle kıvırcık gibisinden şeyler? Soruyorsunuz diyeyim daha doğrusu. İşte bu sefer göstereceğim. Neler kullanıyorum. Ne tür şeyler saçıma, yani duşta falan her şeyde neler kullandığımı bu videoda göstereceğim. Evet, başlayalım. Şampuan bu. Allah okursunuz artık. Markasını bu markası. Evet yani hep bunu kullanıyorum. İsviçre'ye geldiğinden beri. Krem olarak bu Türkiye'de var mı hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle yoktur. Bunu kullanıyorum krem olarak. Ve daha yeni başladım ve saçlarımı gerçekten çok yumuşak yapıyor. Öneririm varsa Türkiye'de. Şu ve duştan sonra saçım biraz kuruduktan, nemlendikten sonra şunu. Bunu tanıyanlarınız vardır. Büyük ihtimalle çünkü bu hem çok güzel kokuyor. Mesela saçlarımı kullandığımda insanlar gelip bana şunu söylüyor. Parfüm mü sıkıyorsun saçına gibisinden övgüler veriyorlar gerçekten. Bir de mesela şöyle göstereyim nasıl saçım. Şimdi aslında kullanmam lazım. Çok az sıktım. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyorsunuz. Elinizi şöyle böyle alıp saçınızı elinize yukarıya doğru şöyle yaptınız mı? O kıvırcıklanıyor zaten. Yani ama saçınızın kıvırcık olması lazım. Bunun düz saçlar için de var. Ama kıvırcık saçlı olduğum için kıvırcık saçlı bir şey kullanıyorum. Zaten üstünde şeyi de var. Nasıl göstereyim bilmiyorum. Yani üstünde nasıl kullanacağınızı zaten söylüyor. Evet. Bir de saçımız mesela bir yere gideceksiniz de. Ya da bilmiyorum artık. Şöyle bir şey var yani. Fön, bildiğimiz fön. Ağzını çıkarıyorum. Gerçi nasıl takıldığını pek bilmiyorum. Takacağım. İşte neyse böyle diye düşünün. Şöyle giriyor. Böyle. Bu böyle sadece şu küçük yerlerden, şu çizgilerden hava çıkıyor. Onu da şöyle alıyorsunuz. Şimdi ama güzel kıvırcık olmaz. Böyle topluyorsunuz. Şöyle. Tutturuyorsunuz. Ben annemden gördüğüm gibi böyle yapıyor. Ben de böyle. Gerçekten işe yarıyor.
Saçıma evet bunları kullanıyorum. İşte pek çok şey kullanmıyorum diye düşünüyorum. Ama gerçekten işe yarıyorlar. Bir de saçını açmak için bir şey var. Çok dolaşıksa. Bir de şu var. Saçınız falan dolaşıksa bunu sprey ediyorsunuz. Çok güzel kokuyor. Parfüm gibi bir şey. Mesela bunu da böyle diye kullanabilirsiniz. Bilmiyorum artık kullanabilirim. Evet, dolaşıksa benim gibi kıvırcık saçlarınız varsa açıyor. Hatta bayağı kolay. Mesela ben bir kere saçımı kestirdim dolaştı diye falan ve gerçekten böyle lıp diye açıyor. Yani tamam, bir anda birden açmıyor. Ama gerçekten işe yarıyor. Ve şunu gerçekten yani buraya geldiğimde Türkiye'deki kullandığımız Elidor herhalde, bilmiyorum. Büyük ihtimalle markası oydu. Onları kullanıyordum ve burada öyleleri yok. Çok aradı annem gibi falan. Ama bulamadık. O yüzden buna başladım. Yani 8 senedir kullanıyorum. Ve şunu da bu sene başladım. Bu yaz tatilinde bunu kuzenim önerdi. Ben bunun mor olanını kullanıyordum. Normal saçlar için herhalde büyük ihtimalle o. Evet. Bu da aynı şekilde. Bu da 8 senedir büyük ihtimalle ya da 7 senedir bunu kullanıyorum. Ve evet. Şunu da diyeyim, gerçekten benim saçlarımı gerçekten yumuşatıyor. Ben bilmiyorum. Şu markanın şeylerini çok güzel buluyorum ben. Çok böyle nasıl diyeyim şey yapıyor. Size bir öneride bulundurayım. Mesela benim saçlarım mesela çok değil mi? Böyle istiyorsanız bir şey var. Mesela bu krem. Yani saç kremi. Ve bunu kafanızın üstüne sıkmayın. Bazı belkileriniz, çünkü biliyorum bazılarınız yapıyor. Bunu sadece elinize sıkın ve buraya. Yani diplere değil. Çünkü diplere sıktığınızda bilmiyorum neden ama saçlarınız dökülüyor falan. Ve sonra az saçınız oluyor. Evet. Yani saçınız oluyor.
Ama benim saçlarıma böyle şeyler kullanıyor. Bir de bir tane daha bir şey diyeceğim. Saçlarınızın şampuanını değiştirmeyin. Sık sık değiştirmeyin. Mesela değiştireceksiniz senede bir gibisinden değiştirin. Ama böyle gerçekten değiştirmeyin. Çünkü saçlarınız bir şampuana alıştığında öbür şampuana geçtiğinde saçınız bilmem artık iyi beslenmiyor gibi bir şey, öyle bir şey. Çok saçlarımla ilgilenen bir insan değilim. Saçımı taramam, hiçbir şey yapmam. Ama bugünlerde bayağı ilgileniyorum. Bir de şunu diyeyim. Şu fön gerçekten kıvırcık saçlar için ve çok güzel, yani böyle çok güzel kıvırcık yapıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Çünkü dönmüyor böyle. Dönse anlayacağım. Dönmüyor. Böyle kalıyor. Siz sadece şöyle içeri toplayıp şöyle yapıyorsunuz. Efsane diyeyim. Yani benim bildiğim bu kadar. Ben bunları kulanıyorum. Yani bir şey yanlış dediysem gerçekten bilmiyorum. Yani çok bilgim de bunlar hakkında yok. Ama yani bildiğim kadarıyla dedim. Ve evet. Ha, şunu da bu sene başladım. Ama artık çok kullanmıyorum. Çünkü bu saçımı açıyor. Yani açmasına gerek yok. Saçım dolaşık olsa bile taramama gerek kalmadığı için direkt ben böyle yapıyorum. Yani bitiyor. Güzel gözüküyor taramasam da. Saçımı tarasam saçım bonus kafa olacak. O yüzden yapmıyorum. Ve evet. Evet. <laughs> Vallahi gerçekten bilmiyorum. Garip konuştuysam, kendi beğenmiş gibi konuştuysam, bir şeyleri yanlış söylediysem özür dilerim. Diyeyim bunu. Ve evet. Ve şunu demek istiyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Daha çok bilgi istiyorsanız, yüzüme falan ne kulanıyorum gibisinden şeyleri istiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa başka videoma gidip orada yorumlara yazın. Ki yeni videolar gelsin falan. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.